Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle S and P beş yüzde düzeltme sürecini konuşacağım. Bugün A B D'den TÜFE verisini aldık. Şimdi hemen Bloomberg ekranından açıyorum. Size rakamları belirtiyorum. Manşet aylık bazda sıfır nokta üçlük bir artış gösterdi. Bir önceki sıfır nokta ikiye revize edilmiş ama sıfır nokta iki beklentisinin üzerinde bir veriyle karşılaştık. E, manşetin yıllık değişimine baktığımda iyi, üç nokta dörtten üç nokta bire gerileme var. Tamam ama iki nokta dokuz beklentisinin üzerinde ve bu veri öncesi piyasada e, uzuncana bir süre sonra yüzde üçün aşağısında bir rakamla karşılaşabiliriz şeklinde yorumlar çok vardı. Bu böyle gerçekleşmedi. Şimdi asıl kritik noktaya geliyoruz. Çekirdek aylık bazda sıfır nokta dörtlük bir artış var. E, bu iyi değil. E, yıllık bazda da üç nokta dokuzluk e, artış. E, bu da bir önceki veriyle aynı. E, yani bir yükseliş göstermemiş. Tamam, olumlu. E, ama üç nokta yedilik beklentinin de üzerinde. sıfır nokta dörtlük artış arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Şuradan size e, hemen aylık bazda göstereyim. Şu sıfır nokta dört artış uzuncana bir süredir görmediğimiz bir artış. Yani Mayıs iki bin yirmi üçte en son görmüştük. E, dolayısıyla veri sonrası piyasada zaten e, işte gerek B O F A'nın e, kurumsal yatırımcılarla yaptığı ankette, e, gerek e, analistlerin, stratejistlerin, gerek teknik analistlerin belirttiği noktalarda e, endekste S and P beş yüzde çok iyi bir e, süreç yaşandı. Rekor kapanışlar gördük. beş binin üzerine gördük ama yükselişin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için e, bir düzeltmeye ihtiyaç var deniyordu. Bu veride düzeltmeyle ilgili detaylar mevcut. Şimdi hızlıca e, ben e, size asıl noktaları göstermek istiyorum. E, şöyle bir e, şeyi açalım şuradan. Şimdi manşetteki e, yani resmi e, açıklama, manşetteki e, artışın, aylık artışın büyük bir kısmı barınma maliyetlerinden geliyor arkadaşlar. Yani manşetteki aylık artışın e, üçte ikisi barınma kaynaklı. Aşağı doğru iniyorum, iniyorum. E, gene e, şurada e, çekirdekte de aylık e, artışın en büyük faktörü gene barınma. Şimdi bu iki taraflı bir durum. Burada bir gecikmeli etki alacağız. Hala almakta zorluk çekiyoruz. Dolayısıyla gecikmeli etkiyi aldığımızda bu e, sıkıntılar bir miktar azalacak. Yani işte o kira fiyatlarının gecikmeli olarak yansıması e, nedeniyle.
Çünkü her ay kontratlar yenilenmiyor. Yenilenen kontratların fiyatları önceki döneme göre yükseliş hızında azalış gösteriyor. Kötü olan taraf ise, yani olay sadece barınma kaynaklı da değil. Yani şöyle hemen süper çekirdek tarafına gidelim. Süper çekirdekte aylık, süper çekirdek nedir? Çekirdek hizmetler eksi barınma. Realitede karşılığı nedir? Yani süper çekirdekten ne demek istiyoruz? Bizim maaşımızı aldıktan sonra, kiramızı ödedikten sonra dışarıya çıktığımızda yemeğe, içmeye, eğlenceye, e, kaliteli zamanı vesaire harcadığımız para. Süper çekirdekte de yıllık değişim üç nokta dokuzdan dört nokta otuza yükselmiş durumda. Bu tabii bizi nereye götürüyor? E, faiz indirimleri fiyatlamalarında Mart ayını zaten F E D toplantısı sonrası artık konuşmama noktasına gelmiştik. Mayıs ayında ama uzun zamandan sonra ilk defa yüzde ellinin aşağısında bir faiz indirimi olasılığı fiyatlanıyor. Şimdi şöyle göstereyim. Hani biz şuralarda bile yüzde altmışlardaydık. Ee, yani Aralık sonunda Mayıs ayında iki faiz indirimi fiyatlanıyordu. Mart ve Mayıs şeklinde. Daha sonra geldik. Ocak ortasında da hala ikiydi. Daha sonra Şubat ayına geldiğimizde Mart'ı silmeye başladılar. Mayıs'a çevirmeye başladılar ve şu anda Mayıs yüzde ellinin aşağısında fiyatlanıyor. Şimdi bu durum endeksleri, endekslerde bir düzeltme sürecini tetikler. Ee, ayrıca şurada kendi yazdığım analizde gidip baktığınızda çekirdek tarafı yıllık değişimlerde, e, şöyle büyütelim. Çekirdek tarafı yıllık değişimlerde ürünler ve hizmetler diye ikiye böldüğümüzde ürünler e, tarafının yıllık değişimi eksi sıfır nokta üç. Yani ürünler enflasyonu aşağı gitmeye devam etmiş. Hizmetler tarafı beş nokta dört, beş nokta üçten beş nokta dörde bir artış var. Bu taraf da Fed'i rahatsız edecek bir durum. Şimdi Mart ayı atın, Mayıs ayı ile ilgili ama şu anda net bir karara varmamız çok gerçekçi değil. Ben hala Mayıs'ta bir faiz indirimi olabileceğini düşünüyorum. Ama bugünkü aldığımız veriden sonra endekslerde düzeltme süreci, değerli metallerde satış baskısı ve tahvil getirilerindeki yükseliş sürecinin bir miktar daha devam edeceğini göreceğiz.
Biz Mart ayı içinde Şubat ayı verilerini alacağız. Ee, daha sonra Nisan ayı içinde Mart ayı verilerini alacağız. Bunları aldıktan sonra Mayıs ayı toplantısına gideceğiz. Yani, e, şuradan, e, şeyi de açmak istiyorum. Mayıs'ın kaçında diye bakarsak toplantı bir Mayıs tarihinde F E D toplantısı olacak. Dolayısıyla Şubat ayı ve Mart ayı verilerini alarak gireceğiz bu toplantıya. Şimdi bu alacağımız veriler sonrasında biz eğer süper çekirdekte yıllık değişimde tekrardan şöyle bir hareket görürsek, biz eğer e, şurada açmadım tabii. Heh, şurada e, çekirdek hizmetler tarafında çekirdek hizmetlerde beş nokta dörtten tekrardan aşağıya doğru hareketler. İşte o zaman Mayıs ayı olasılıklarının tekrardan faiz indirimi açısından yükselmeye başladığını göreceğiz. Ve aynı zamanda da süper çekirdekte şu sıfır nokta neredeyse dokuzluk rakamın tekrardan aşağıya doğru evrilmesi lazım. Şimdi bunu takip edeceğiz. Enflasyon verilerinden bu noktaları takip edeceğiz. Süper çekirdeği en çok etkileyen durum maaşlar. Dolayısıyla maaş bilgisini içeren veri setleri, tarım dışı istihdam verisi vesaire, bunları da takip edeceğiz. Ben Ocak ayında açıklanan veriler, veri setlerine baktığımızda muhteşem bir tarım dışı istihdam verisi, hani manşete baktığımızda e, dezenflasyon sürecinin e, durduğu bir e, TÜFE verisi e, ile karşılaştık. Şubat ayına geldiğimizde soğuyan bir istihdam piyasası, şirketlerin şirketlerden gelen haberlere baktığımda bunu destekliyor. Diğer e, istihdam piyasası verilerine baktığımda tarım dışı istihdam verisi dışında bunu destekliyor. E, ve dezenflasyon sürecinin tekrardan harekete geçtiği TÜFE verileriyle karşılaştığımız takdirde biz endekslerde düzeltme sürecinden tekrardan dipten alımlarla karşılaşacağız. Değerli metallerde düzeltme sürecinde dipten alımlarla karşılaşacağız. E, tahvil getirilerinde yükselişlerden sonra tekrardan düşüşle karşılaşacağız. Şimdi bunları elimle saçma sapan çizdikten sonra şöyle bir hızlıca geçelim. S and P beş yüzde ne noktaya kadar satışlar olabilir? Birincisi şu gördüğünüz elli günlük ortalama. Benim ilk dikkatimi çeken nokta. Şöyle hızlıca ölçüm miktarına baktığımda yaklaşık yüzde dört buçukluk bir düşüşe tekabül ediyor. Daha sonra şuraya bir hemen Fibonacci düzeltmesi eklediğimde dört bin altı yüz seksen yedi seviyesi ikinci bir nokta olarak karşıma çıkıyor. Yüzde altı nokta sekiz, altı buçuk yaklaşık olarak. Üçüncüsü de yüzde elli düzeltmesi, aynı zamanda yüz günlük ortalaması. Şöyle çiziyorum. Yüzde sekizlik bir, işte yüzde dokuzluk bir rakama denk geliyor. Yani yüzde beş ila yüzde on arası bir satış baskısıyla karşılaştırıldığında bu seviyeler e, olması gerekli noktalar. Şu anda altında iki bin seviyesinin aşağısındayız. Gayet normal. Korkulacak bir durum yok arkadaşlar. iki bin iki yüz hedefimi korumaya devam ediyorum. Şuradaki bin dokuz yüz altmış beş seviyesindeki iki yüz günlük hareketli ortalaması ve onun üzerindeki bin dokuz yüz doksan seviyesindeki yüz günlük hareketli ortalaması destek seviyeleri. Şuradan hızlı bir anda ikisi arasındaki işte bin dokuz yüz yetmiş iki seviyesi yüzde elli Fibo düzeltmesi, bir ihtimal, düşük bir ihtimal, belki yani o kadar yüksek bir ihtimal vermeyeyim ama bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz beşe kadar bile geri çekilme olabilir. Ama ben bunu e, sert bir satış sürecine başlangıç olarak değil, belirttiğim gibi hani Mayıs ayı toplantısına giderken alacağımız verilerde o söylediğim değişkenler gerçekleştiği takdirde dipten dönme noktaları olarak yorumladım. A B D on yıllıklarına geldiğimiz zaman da e, şu anda dört yirmi beş seviyesindeyiz. dört otuz üç dört kırk aralığı bence önemli bir direnç noktası. Onun da üzerine çıkabileceğini pek zannetmiyorum. E, tabii veriler geldikçe bunu işleyeceğiz. E, bence düzeltme sürecine girmemiz olumlu bir durum. E, endeksteki yükselişin daha uzun soluklu olabilmesi için sağlıklı bir yapı e, olacaktır. Bu süreçte de hem değerli e, metaller hem A B D on yıllıkları içinde e, bence e, trade fırsatları, e, işlem fırsatları verecektir. E, ayrıca şuradan Euro, hatta direkt dolar endeksi diyeyim, D X Y e, olarak göstereyim bunu size. Şuradan açalım. Dolar endeksi de tabii değer kazanacak bu sürede. Görüyorsunuz şu anda yüz beş seviyesine doğru e, gelmiş durumdayız. Şöyle hızlıca bir Fibo düzeltmesine ekleyelim buraya.
Görüyorsunuz şurayı kırmaya çalışıyor. Kırdığı takdirde yüz beş yetmiş beşe doğru bir hareketle karşılaşabiliriz. Onun üstü bence çok gerçekçi olmaz. Durum bu genel çerçevede. Şimdi yapay zeka ile ilgili çok soru geliyor bana. Çünkü ben bu düzeltme sürecinde yapay zeka hisselerini dipten alırım şeklinde yorumluyorum. Şimdi ilk e, demek istediğim şey Şubat ayı e, düşüncelerimde de paylaştığım muhteşem yedili hisseleri arkadaşlar. Bunları yani tekrardan göstermeyeceğim. Zaten yedi tane hisse e, yani defalarca paylaştım. E, kimler olduğunu da biliyorsunuz. Şimdi bugün şu anda burada şu seviyelere doğru bir düzeltme süreci olacaktır. Dolayısıyla ilk takip edeceğim düzeltmede, ilk takip edeceğim dipten alma noktasındaki hisseler muhteşem yedili olacaktır. Burada işte Microsoft, Meta Platforms, işte Amazon vesaire, bunlar çok değerli şirketler. Bunları zaten ayrıca işliyorum sizlerle. Daha sonra hangilerini takip edersin noktasında Chat U S'in, yani Generative A I konusundaki borsa yatırım fonunun detaylarına baktığımda içinde ki prospektüsünü indirip en yoğun on hisse, yirmi hisse bakabilirsiniz. Bu hisseleri takip edebilirsiniz. Ee, onun dışında e, diğer e, A I e, E T F'i e, olan A I Q E T F'inin içindeki e, hisselere bakabilirsiniz ya da direkt E T F'e bakabilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz. E, durum budur. E, yani iki bin yirmi üçün başından itibaren yeni bir rekor noktasında çok iyi yakaladık. iki bin yirmi dördün başında iyi yakaladık, e, bu durumu. E, şimdi bence bir düzeltme sürecine giriyoruz ve belirttiğim destek seviyelerine geldikçe dipten alma noktasında fırsatlar da sunmaya başlayacaktır. Sadece endeksler değil, işte benzer yapı değerli metaller, A B D on yıllıkları ve dolar endeksinde satış yapma şeklinde, e, düşünülebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese mutlu günler dilerim.